Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size on beş grubunun yeni bir kılıfını tanıtacağım. Şöyle gördüğünüz gibi diğer modellerde çok beğenilen lens korumalı kılıfları var arkadaşlar. on beş, on beş Pro, on beş Pro Max'e geldi. Evet, on beş Plus bu konuda biraz şey kaldı arkadaşlar. on üç mini, on iki mini gibi kaldı. on dört Plus gibi kaldı. Ama Apple hala ısrarla Plus'ları çıkartıyor. Plus'lar pek tutulmuyor arkadaşlar. E, on beşte de bunu gördük. Şu anda gelen on beş, on beş Pro, on beş Pro Max cihazlar geliyor. Onlara da gördüğünüz gibi arkadaşlar renkleri var. Bu lens korumalıların özelliği ne? Şöyle koyalım. Şimdi silikon olması arkadaşlar. Şuralarında bakın lens korumaları var. Ekstra lens koruma takmanıza gerek kalmıyor. MagSafe aynı zamanda. Telefona takınca da güzel, gayet güzel şık bir görüntü sağlıyor. İşte siyahı var. Şöyle roz rengi var. Evet, mor rengimiz var. Gold var. Titanyum, evet, lansman rengi, titanyum rengi var. Evet, Black blue dediğimiz mavi rengi var. Mat mavi. Ve gördüğünüz gibi gri, gümüş rengi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lens korumalı MagSafe'li kılıflarımız, renklerimiz bu şekilde. Evet, iki, dört, altı tane rengimiz var. Yine on beşe, on beş Pro'ya da renklerimiz geldi arkadaşlar. Sipariş vermek isterseniz videomuzun sonunda WhatsApp numaramız var. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Evet, sağlıklı günler diliyorum.